Adım Mustafa Dombaycı. Let's Club'da fitness antrenörü olarak görev almaktayım. Müsabık olarak bu sporu yapıyorum. En son Mayıs ayında Kıbrıs'ta düzenlenen Wappa Bird'de dünya şampiyonu olarak ünvan kazandım. Neden fitness yapmalısınız? Fitness, yaş cinsiyet fark etmezsizin sağlıklı kalmak için yapabileceğimiz bir spor dalıdır. Sadece fiziksel ve bedensel değil, ruhsal rahatlama için de fitness yapabilirsiniz. İş adamı, bankacı, ev hanımı olabilirsiniz. Günün stresini fitness ile atacaksınız. Fitness ile sadece fit bir görünümü değil, aynı zamanda daha kaliteli bir uyku düzenine de sahip olacaksınız. Bu kaliteli uyku düzeni sayesinde hayata daha neşeli ve pozitif bakabiliriz. Fitness ile amacınıza uygun olarak kilo alma, kilo verme, sıkılaşma sağlayabilirsiniz.
Don't ever let it keep you when the waves of life come crashing down. Rise above, don't ever let it sink.